Bugün ilk defa Çevre İnovasyon Merkezimizin içinde mini kent bostanlığı oluşturduk. Çünkü vatandaşlarımız kent hayatının içinde biliyorsunuz toprakla çok haşır neşir olamıyorlar ve böyle bir talepleri oldu bize. O yüzden böyle alanlar oluşturduk. Pilot bölge olarak burayı seçtik. Çok heyecanlıyız.
Güzel bir proje oldu. Zaten bakın insanlar evinde sıkılıyor. Bu tarz şeyler bizim özümüzde var zaten. Bununla büyüdük. Vatandaşlar için çok büyük bir sürpriz oldu. En azından toprakla iç içe oldular.
Ayrıca fidelerimizi de biz kendimiz temin edip vatandaşlarımıza teslim ettik. altı yedi çeşit bitki verdik onlara. Patlıcan, domates, biber, fesleğen, biberiye, kekik şeklinde hepsine eşit şartlar oluşturduk. O şekilde bugün ilk defa dikimleri yapılıyor.
Hiç toprağım yoktu, bahçem yoktu. E, balkonlarda kısıtlı bir bahçem oldu.
Bütün bakımları bize ait olacak. Dolayısıyla hem bize burada doğa ve tarımla ilgili bilgileri bize aktarmış olacaklar. Bizleri bilinçlendiriyorlar. E tabii ki biz de bu bilgilerimizi bilmeyenlere yaygınlaştırmak görevi düşüyor.
Mini kent bostanlıkları kurmayı hedefliyoruz ilerleyen süreçte de bütün parklarımızda.
Dört gözle bekliyorduk. Bugün bu heyecanla geldik. Ne kadar teşekkür etsek azdır. İyi ki varsınız.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.